Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bu yatağı yapıyorum. Bebeğime yatak yapacağım. İşte bu böyle oldu. Sonrasında şu tülle biraz süsleyeceğim. Şöyle şey yapıyorum. Sonra orayı bağlıyorum. Şimdi şu göstermiş olduğum iple etrafından geçirip onu öyle kapatacağım ki kötü görünmesin. Bir dakika. Evet, videoyu durduramadım. Tabii makas almayı unutmuşum. Aldım. Geldim ve tekrardan yapıyorum. Sonra düğümleyip kesiyorum. Bir sürü ip kalıyor zaten geriye. Ama sonra biraz sağlam olsun diye ipi de şey oluyorum. Yani tülü de ipliyorum, düğümlüyorum. <laughs> İpliyorum ne ya? Evet, sonrasında böyle düğümlüyorum. Çok uzun düğümlemişim ya. Biraz zor oldu. Sonra işte böyle yapıyorum. İpi düğümlemek için çekiyorum. Neden bu kadar uzun? Sonrasında da kesiyorum. Kestikten sonra niye kestiğim ipi göstereyim bilmiyorum. Neyse. Sonra şunu etrafından geçiriyorum. Fakat şu kısmı geçmiyor. Uğraşıyorum, <laughs> uğraşıyorum, geçiremiyorum. Ve durdurup geldim. Şu tülle orayı kapatmaya karar veriyorum. Evet, tülü hemen düzelttim geldim. Düğümlenmiş biraz. Evet, şimdi tülü koyduk. İpi geçirdik. Böyle oradan da bağlayacağım ama boyum yetmediği için. Şimdi oradan da öyle dönmediği için oradan geldim, hemen buradan düğümledim. Burası biraz uzun. Arkadaşlar bu arada videonun sonunda koymam ama bunu yaptıktan sonra ben biraz daha değiştirdim ve daha güzel oldu. Sonradan başka videolarda belki beşik çıkar bilmiyorum. Pov falan yaparsam TikTok'ta çıkabilir. Neyse. Sonra da kesiyorum. Bu arada TikTok hesabımı da şu yukarı koyarım. Kestik. Şimdi iyice düğümlüyoruz. Ve şöyle kestim. Bir daha geçirdim. İpi saklamaya çalıştım. Evet, oldu. Sonrasında şunları şöyle katlayıp çok güzel bir yatak olmuş oluyor. Sonra içini şöyle açabiliyoruz. Oldu. Şimdi yastığını koydum arkadaşlar. Ve bebeğimi getiriyorum. Özel arabasından çıkardım ve bebeğimi getirdim ve içine yatırdım. Çok güzel oldu bence. Ben bayıldım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bye. Sizleri seviyorum.